Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Pony eşyalarımı nasıl düzenliyorum adlı bir video çekiyorum. Ben gördüğünüz büyük kutuya koyuyorum eşyalarımı. İşte bu kutuya. Arkadaşlar ama ben bunları böyle direkt içine atmıyorum. Gruplandırıyorum. Poşetlere koyuyorum. Kilitli poşetlere. Ne bileyim yiyecekler, sonra etekler, yani kıyafetler, yiyecekler, odalara koyabilecek eşyalar, ne bileyim masa, sandalye, o tarz şeylere göre ayırıyorum. Şimdi ilk poşete geçelim. Arkadaşlar ilk poşetimiz burada. Bu poşetin içinde odaya koyabilecek eşyalarımız var. Yatak, banyo, yani küvet, lavabo, sandık, raf, sehpa, o tarz şeyler var. Havlu. Dediğim gibi böyle şeyler var. Şimdi biz bunu sepete koyalım. Koyduk arkadaşlar. Sıradakine geçelim. Evet, burada da mutfak eşyalarımız var. Ben sığdırdım ve böyle benim masa ve sandalye takımım vardı. Onları buraya sığdırabildim. Masa ve sandalye takımım var. Masanın üstü şurada, arkada masanın altı var. Burada sandalyeler var. Üstleri çıkabiliyor. Bu yüzden ben çıkardım. Şöyle çaydanlık var. Bardak var. Tepsi var. Tabak var. Pasta var. Yani o tarz şeyler. Şöyle. Bu tarz şeyler var. Bunları da yine sepete koyalım. Evet arkadaşlar bu poşeti de koyduk. Şimdi sıradaki poşete geçelim. Bu poşette yine odalara koyabilecek eşyalarımız var. Şunlar halı bunlar. Bunun altında bir tane halı var. Bir iki tane halı var burada. Onun dışında şurada gitar var. Gitar, sepet, heykel, kupa, kutu var bir tane.
Bir tane mama kabı var. O tarz şeyler. Yatak, ne bileyim. İşte öyle şeyler var. Bunu da yine sepete koyalım. Evet, koyduk. Şimdi sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada bir tane setin parçaları duruyor. Pinkie Pie'in Sugar Cup Corner'ı. Zaten bu Pinkie Pie bu setten çıkmıştı. Sugar Cup Corner'ın zemini, duvarları, tavanı diyeceğim. Tavanı buradaymış. İçine sığdıramadım. Bu yüzden böyle yanına aldım. Tavanı var şurada. Yani ikinci katının olduğu bölüm. Onlar var. Bunları da yine sepete koyalım. Evet arkadaşlar. Onu da koyduk. Şimdi sıradakine geçelim. Bu poşet benim en sevdiğim poşet oldu. Çünkü burada bakım ürünleri var. Giyecekler var. Ne bileyim etek, kıyafetler var daha doğrusu. Etek var. Tabi bu sana burada ne iş var onu çok merak ettim. Herhalde çanta olarak diye kullanırım diye. Neyse, etek var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Şuradaki şeyin. Ama Rachel'in butiğinden çıkmıştı. Taraklar var. Çantalar var. Şapka var. Taclar var. Kolyeler var. Dediğim gibi etek var. Etekler var. Öyle gözlükler var. Dediğim gibi tac var. Paten var burada. Bir tane pateni niye buraya koymuşsam. Neyse. Şu üsttekiler ponilerin değil. Şu bunlar ponilerin değil. Şu poniler, bu Equestria Girls'un. Şu üsttekiler ponilerin değil. Bu. Şu. Hiçbiri ponilerin değil. Yani şuradan itibaren ponilerin değil şöyle. Her neyse, bunu da sepete koyalım. Evet arkadaşlar, sıradakine geçtik. Sırada böyle bir poşet var. Bu poşette çok garip şeyler var. <laughs> O Sugar Cup Corner'dan çıkan Sugar Cup Corner'ın camları, pencereleri. Oradan yani Sugar Cup Corner'ın eşyaları var. Kapısı var bir tane. Bir tane daha kapısı var. Camları, pencereleri. Sonra burada 4 tane blind bag var. Bunları size açıp göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi 4 tane blind bag var. Sky Wishes. Bunun adını koymadım. Yani ismine bakmadan direkt çöpe attım kartını. Siz yorumlarda buna isim bulabilirsiniz. Ben de bakarak ismini bulurum. Yine buna da kartına bakmadan çöpe atmıştım. Ama bunun adını Cherry Berry koydum. Bu Trixie. Bir tek bunun ismi yok. Bunu da bulamadım zaten. Şimdi göstereyim şöyle.
Şu sevimli işareti iki tane şimşek. Neyse, bunları da koyalım hemen. Dediğim gibi böyle bir tane salıncak var. Bir tane Polly Pocket var burada. Çok eskiden aldığım bir setten çıkmıştı. Bayağı önce almıştı. Bunu da sepete koyalım yine. Evet arkadaşlar, sıradaki poşete geçtik. Burada benim minişlerim duruyor. Biliyorum minişim az. Çok değil. Sahte minişler var. Yeni minişler var. Yani 4. sezon minişler var. Mesela şurada bir tane 4. sezon miniş var bu. Şu saç kimin diyeceksiniz? Bu saç şimdi yüzüne gösterebilirsem. <laughs> Şurada saçlarla boğuşan ayı minişin. Bunun saçları Rapunzel. Ay. Bu ayı minişin. Burada sahte minişler var. Eski birinci sezon minişler var. Dördüncü sezon minişler var. Farklı farklı minişler var. Bunları da yine koyalım. Bebek minişler var. Yeni doğmuş bir tane miniş var burada. Bulabilirsem göstereceğim şimdi. Rapunzel var. Şurada ikiz kardeşler var. Burada dediğim yeni doğmuş bebek miniş var. Bunlar aslında aile. Bu da baba, bu ailenin babası. Bunlar bir aile böyle. Burada bir tane eski miniş var. 4 sezon bir miniş. Yine eski minişlerden. Birinci sezon minişlerden. Sonra bir tane sahte miniş var. Şöyle kedi miniş. Yine 4 sezonlardan böyle. 4 tane de işte sahte miniş var. Bir tane de birinci sezon miniş var. Buradalar. Rapunzel saçıyla birlikte tabi. Neyse. Bunları da poşete koyup sepete koyalım. Evet arkadaşlar, koyduk. Şimdi bir poşete daha devam ediyorum. Bu poşette <laughs> Equestria Girls var. Rainbow Dash. Evet, böyle bir Equestria Girls'ım var. Ayakkabıları, bilekliği. Arkadaşlar, ses için özür dilerim. Bir hayvan besliyorum. O yüzden ses geldi. Dediğim gibi bunun ayakkabıları, bilekliği, kanadı, o tarz şeyleri o hani göstermiştim, bir tane etekler, bakım ürünleri, taclar falan vardı. Onun içinde duruyor. Kaybolmasın diye onun içine koydum. Burada bir tane Equestria Girls var. Yine bunu da sepete koyalım. Sıradaki poşete geçelim. Sıradaki poşette bir tane kraliyet arabasının arkası duruyor. <laughs> Şurada bir tane kutu var.
Burada bir tane lamba, aynı lamba dedim ya. Makyaj aynası var. Şöyle. Yine bunu da koyalım. Burada da dediğim gibi kraliyet arabasının arkası var. Şimdi bunları poşete koyalım. Sonra sepete koyabiliriz. Sıradaki poşet diyeceğim. Bu poşet değil. Bir kutu. Burada oyuncaklar var. Şöyle. Mesela şöyle bir nal var. Kedi var. O tarz şeyler. Oyuncaklar yani. Bunu da sepete koyalım. Evet, sıradaki poşet. Burada bir arka plan var. Göstereceğim şimdi. Böyle bir arka plan. Şöyle. Ben yapmıştım bunu. Bunu da yine poşete koyup sepete koyabiliriz. Sıradaki poşette böyle kitap var. Kitap var. Şey var. Telefonlar, kitaplar, o tarz şeyler. Kağıt, işte not kağıdı, o tarz şeyler var. Bunu da koyalım. Bu da yine kilitli poşet. Açabiliyoruz ve kapatabiliyoruz. Şimdi bunu da sepete koyalım. Sıradaki poşet ve son poşet. Diğerler normal. Burada bir tane kurutma makinesi var. Gördüğünüz üzere. Bu kurutma makinesi bana 6 yaşındayken almışlardı. Hatırlıyorsam 6 idi. Çalışıyordu. Tabii ki bozuk. Şu an hiçbir şekilde kullanmıyorum. Bir tek şuradaki sepeti kullanıyorum. Alışveriş sepeti olarak. Zaten alışveriş sepeti. Bunu kullanıyorum işte. Bu da böyle. Bunu da yine sepete koyabiliriz. Sepeti sepete koyalım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi bir tane sepet göstereceğim. Onun içinde birkaç tane pony var. Tabii ki ponilerin bu kadar değil. Burada 5-6 tane pony var. Birkaç tane pony var bu sepette. Bunları bana anneannem yapıyor. Anneannem örüyor. Sepet böyle. Çok güzel. Çok seviyorum. Bunu da yine sepete koyalım. Yine sepeti sepete koyalım. <laughs> Evet, şimdi size bugün yaptığım bir eşyayı göstereceğim. Bir gardırop. Bunu yapanlar olmuştur. Şöyle. Öyle açıyoruz. Burası raf. Ay. Buralar raf. Burası da askılık yeri. Benim bir sürü askım var zaten, gördünüz. Eşyalarımı da. Bunu da koyalım. Önünü boyadım böyle. Sıradaki arkadaşlar, bu bir set. Şöyle. Rarity'nin butiği. Böyle. Bunu da koyalım. Diyeceğim. Göstermeyi unuttuğum bir şey oldu. Şuradan açılıyor bu. Böyle sayfalı.
Böyle kapatıyoruz. Buradan da taşıyabiliyoruz böyle. Bunu da sepete koyalım. Evet arkadaşlar, yine bir setle devam edelim. Bu hani demiştim bir tane Polly vardı. Polly'nin evi var demiştim. İşte Polly'nin evi de bu. Böyle iki katlı. Hani kapı var ya sarı bir tane. İşte o buraya ait. Küvet vardı, yatak vardı. İki tane sandalye vardı. Bir masa vardı. Onlar buraya ait. Bunu da yine sepete koyabiliriz. Sıradaki arkadaşlar bir tane helikopter. Bunu şu an bulabilir misiniz bilmiyorum oyuncakçılarda. Ben bayağı önce almıştım ama sanırım bulamazsınız. Evet. Böyle Pink Boy'un helikopteri. Bunu da sepete koyabiliriz. Evet. Devam edelim. Yine bir poşet var. Burada kraliyet arabasının ön tarafı var. Bunun şu bagajı açılabiliyor. Şu kapısı da açılabiliyor. Şöyle göstereyim. Diğer kapı açılmıyor. Bagaj da açılıyor. Şöyle poşetin, evet açtım. Bunu da sepete koyabiliriz. Evet arkadaşlar, sırada benim çok küçüklüğümden kalma bir çanta var. Şöyle bir tane çanta. Bunun içinde ne var ben de bilmiyorum açıkçası. Bakalım şimdi. Ha evet. Ay. Bir tane şöyle Zoe'nin bir tane evi var. Dediğim gibi size yorumlara yazmıştım. Miniş videoları da çekebilirim. Çünkü ben miniş de biriktiriyorum. Ama o kadar fazla minişim yok. Pony'leri daha çok seviyorum. Bunu da yine sepete koyabiliriz. Ve arkadaşlar bunun içinde bir tane Equestria Girls var. Tabii bacağı çıktı bunun. Bacağı çıktı. Equestria Girls Mini. Mini Equestria Girls. Tabii bacağı çıktı bunun. <laughs> Ben takarım sonra. Çıkmış yani. Böyle bir Rarity. Yine bunu da sepete koyabiliriz. Evet arkadaşlar, sırada şöyle iki tane Celestia var. Tabi bu Celestia'nın saçları ölmüş ikisinin de. Ama düzelteceğim yakında saçlarını ikisinin de. Şöyle göstereyim. İkisinin de saçları bitmiş durumda. Şuna bakar mısınız? Bunu çok eskiden almıştım. Bayağı eski. Çok küçüktüm. Bu yüzden saçlarını kesmişim nedense. Çok küçük. 3-4 yaşlarındaydım ama iyi ki de almışım. Şu an hiçbir yerde bulunmuyor.
Öylesine çok güzel diye almıştım. Bunu da geçen sene mi ondan önce mi almıştım? BİM'den. <laughs> Ben bir tane yolda çocuğun elinde görmüştüm. Ondan önce de videolarını görüyordum hep. Videolarını izliyordum bunun. Nereden alıyorlar diye. BİM'den alıyorlar diyordu. Ben de bir gün okuldan dönerken çocuğun elinde gördüm. Nereden tanıdığım biri tabii. Annemin arkadaşının kızı mıydı? Öyle biriydi. Elinde gördüm. Nereden aldın dedim. BİM'den dedi. Ben de koşa koşa tabii babamla gittim. Babamla gittim. Aldım. 20 liraydı. Bir tek bu kalmıştı. Daha Celestia varmış da almışlardı. Orada fotoğrafı vardı. Bir tek bu kalmıştı. Ben de aldım. Evet, bunları da sepete koyabiliriz. Celestia'nın <laughs> şimdi koyabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like tuşuna basmayı, istek videolarınızı yazmayı, yorum atmayı sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Takipte kalın. Ve bunlar.